İstanbul şehirlerden bir şehir değildir. İstanbul bizim için aşktır, sevdadır, tutkudur. Bu şehir aynı zamanda Türkiye'nin en büyük değeri, en büyük hazinesidir. İstanbul'a hizmet etmek, İstanbul'un hizmetkarı olmak, İstanbul'a eser kazandırmak, açık söylüyorum, bizim için şereftir, onurdur, bahtiyarlıktır. Biz bu şehri sadece insanı kendine meftun eden fiziki güzellikleriyle değil, tarihiyle, kültürüyle en az İstanbul kadar güzel insanlarıyla da seviyoruz. İstanbul'un sadece taşına, toprağına, havasına değil, Eyüp Sultan'ın sembolü olduğu o eşsiz manevi atmosferine de sevdalıyız. İstanbul'u fetret devrinden kurtarmak için önümüzde tarihi bir fırsat var. otuz bir Mart mahalli idareler seçimlerinin İstanbul için bir kader ve karar seçimi olduğu anlaşılıyor. Bu şehirde yaşayan, meselelere vicdan penceresinden bakan herkes artık şu gerçeği görebiliyor. İstanbul'u tali vazifesi olarak gören, yapacak başka işi olmadığı vakitlerde burayla ilgilenen zihniyetin şehri layıkıyla yönetmesi mümkün değildir. Çünkü İstanbul maddi ve manevi cesametiyle kendisi dışında gül koklanmasına tahammülü olmayan bir şehirdir. Yarı zamanlı olarak bu şehri idare edebilecekleri